Emel Hanım toparlandı gitti. Sen iyi misin?
Emel Hanım'ı anlıyorum. Bazı insanlar yalnız doğar. Kariyeri için yaşar. İşinden dolayı onu seven insanlar için yaşar. Sonra bir gün o kariyeri elinden alınca da geriye tutunacak hiçbir şey kalmaz. İşte Emel Hanım da...
Hayatından umudu kesecek diyorsun. Ama onu sevenler var.
Sevgi dediğin nedir ki Efsun? Bak, mesela burada herkes beni severdi. Şimdi Ali Bıçakçı'yı seviyorlar. Yarın bir başkasını sevecekler. Herkesin yeri doldurulabilir.
Emir, o kadar yanılıyorsun ki.
Efsun, daha önce yanıldığımı gösterecek kimse çıkmadı karşıma.
Emel Hanım'ı mutlu etmek ister misin?
Nasıl?
Aa, hayatta olmaz. Bana alenen sinsi dedi ya. Ben bunları duydum. Bir daha duymak için gider miyim? Hayatta gitmem. Olmaz.
Ay yok vallahi ben de asla istemiyorum.
Aa, yeter. Allah Allah. Suzan Hanım için değil, Emir için yapacaksınız. Bu kadar basit, tamam mı? Ben patronum. Ben ne istersem o olacak. Yoksa hepinizin yevmiyesinden keserim.
Yevmiyeyle çalışmıyoruz ki biz.
Aa.
Kız resmen dedi ki patron benim dedi, ben ne dersem o olur diyor.
Ay korktuk.
Ben inandım ama ben biraz tırstım.
Sen zaten her şeyden tırsın.
Pişt. Bak gözün patron görsün. Bu arada yarın sen de geliyorsun. Yoksa yevmiyenden keserim.
Aa, dayanılacak bir şey değil.
Gel Ares, iyi misin sen? İyileştin mi sen? Aferin benim oğluma, aferin benim oğluma. İyice toparlan, yine koşacağız seninle, tamam mı? Oy güzel çocuk. Güzel çocuk. Gel gel, gitme gel. Mama verseydim ben sana keşke. Nerede senin mama? Nerede senin mama? Nerede? <laughs>
Nasıl atın durumu? İyi mi?
İyi, çok iyi. Keyfi yerinde.
Biraz konuşalım mı?
Olur.
Hadi gel.
Aslı?
Emir?
Efsun'u gördün mü?
Vallahi şimdi buralardaydı ama şu an bilmiyorum.
Hı. Tamam.
Emir.
Baba?
Güzel gece. Elinize sağlık.
Efsun düzenledi. Emel Hanım için geldi herkes, biliyor musun?
Ben öyle duymadım. Yani Emel Hanım biraz huysuzmuş aslında. Yani herkes senin için gelmiş.
Benim için mi?
Klinikten gitme diye. Yani herkes senin yanında olduğunu göstermek için. Ne yapacaksın? İlhan'ın teklifini kabul edecek misin?
Düşünüyorum. Belki temiz bir başlangıç bana da iyi gelir ha.
Belki.
Sen?
Bu topu hatırlıyor musun?
Evet. Ben boyamıştım bunu. Sen de azarlamıştın beni.
Bu topu yıllardır çekmecemde saklıyorum ben. Oğluna bir top yüzünden bağıran bir baba olduğumu bana hatırlatsın diye. O zaman yüzündeki o hayal kırıklığıyla şimdi bana baktığın ifade aynı. Belki hiçbir şey düzeltemedim. Hiçbir şey değiştiremedim ama bir şekilde sakladım işte. Senin için. Kalman için.
Hah Emir'ciğim, biz de seni arıyorduk. Sen de Efsun'u arıyorsun herhalde.
Evet, nereden bildiniz?
O kadarcık olsun. Efsun şu tarafa doğru gitti. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Biz kaçıyoruz ama sen bu kızı kaçırma. Sen beni dinle bak, sonra başını taşlara vurursun.
Teşekkür ederim.
Ben de.
İyi geceler.
Ben bu geceyi görünce Emel Hanım'ı reddettiğim için biraz pişman oldum. Duygusuz bir adam oldum galiba.
Olur mu Ali? Sen duygusuz falan değilsin. Bazen fazla başarı insanları şımartabilir. Seninki de öyle bir şey diyelim. Ben senin ilk zamanlardaki o idealist hallerini çok iyi hatırlıyorum.
Benim o sevdiğim Ali'yi bir tek sen biliyorsun. Sen ortaya çıkardın onu.
Olur mu hiç öyle şey?
Efsun bir kez, bir kez olsun konuşmama izin ver.
Ali.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.